Merhaba arkadaşlar, bugün kaijuuniverse oynuyoruz. Hadi başlayalım. Bugün sadece shinagawa kun oluyoruz. Shinagawa kun olarak buradaki iki bin on dört'ü öldürmeye çalışacağım. Burada Thermonuclear var. Hadi öldürdüm. Hadi yes. on dört öldürdüm. Sıra Final Wars'da. Final Wars bana bir şey yapamaz. Çünkü ben Shinagawa Kun'um. Shin Godzilla. Patladı. Fermo patladı. Kaçmam gerekir. Kaç kaç kaç. Fermo yok oldu. Kazandım demek. Wee. Final. Geri mi geldin? Ben de sana atomik nefes atabilirim. Kaçmam gerekir. O çok hızlı. Öldüm. Bu sefer nerede de olsam, nerede de olsam. Tokyo'da sekiz kişi var. Güzel. Kardeşim. Sana ne yapmışlar kardeşim? Monkey. Monk. Monkey. Hello. Kong'a saldır, Kong'a saldır, Kong. Öldüm. Tokyo'ya geldiğim saniye öldüm. Nasıl? Bu sefer Biollante. Çiçek Biollante'yi sen almayı denedin mi normal Biollante? Ben onun içine girerim diye bana bir şey yapamıyor çok daha fazla. Hı. Saldır. Bu Shinagawa kun düşündüğümden daha güçlü. Kuyruğumda sosise benziyor. Ama üstü yanmış. iki bin on dörtte ben şimdi sataşmayayım. Birazcık canım dolsun da öyle sataşacağım. Aa, doldu canım. iki bin on dört.
iki bin on dörtte saldırıyorum. Hadi. Çok rahat öldürüyorum ben. Yeah. Sosis adam. Sosis adam. Hadi. Sos, buradaki robotu da öldürdüm sosis adamdan. Gigan. Shinagawa kun. Gigan'ı çok rahat yener. Ben Shinagawa kun. Burada da bir tane Rodan var. Merhaba Rodan. Bunu unuttu. Benim küçük bir tane topçuğum var. Saldır. Rodan da öldü. Ben bu Shinagawa Kun'dan çok fazla adam öldürdüm. Ben bir Tokyo'ya gideyim. Hadi. Tokyo'ya geldim bile. Tokyo'da normalde bir sürü kişi var. Onu biliyorum. Monk. Kong'a topçuyu gönder. Hayır. Savaş Kong'dan. Bu Kong çok güçlü. Öldüm. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Eğer beğendiyseniz like atın ve abone olun. Bay bay.